Ağaç ev yerden yaklaşık sekiz metre yüksekte, beş metrekare, üç kişi yaptık. Tabii yaklaşık bir ay yaptık. Zaman zaman arada verdik. Yağmurlu havalar oldu. Ee, içinde çay demliyoruz. Yani manzarası çok güzel. Manzaraya karşı değer. Rüzgarlı havada çok sallanıyor. Ama tehlikesi yok. Yani insan yine e, bazı bilmeyen arkadaşlar çıkıyor ve korkuyor rüzgarlı havada. Yani bir yıkılma şansı yok. Ancak kasırga çıkacak, yıkılacak. <laughs> Onda zaten kaçma şansımız olur. Yani o kadar tehlikesi yok yani. Yatmak için iki kişiliktir. Yani içinde tabii çay demiyoruz, muhabbet ediyoruz. Ee, yazın tabii serin oluyor. Ee, bir tehlikesi yok işte.
Görenlerin ilgisini çekiyor mu?
Ee, görenlerin ilgisini çekiyor tabii. Aa, bunu nasıl yaptınız falan. Bir de yerden sekiz metre yüksekte ve korkunç bir yerde yani. Bakınca yani enteresan bir yer. Ee,